Gayet sıkıcı bir hava hakim hem Avrupa'ya hem Amerika'ya. O zaman Tuğberk Çitilci bizim bu sıkıcı havamızı dağıtır belki umuduyla kendisine sözü bırakalım.
İyi akşamlar. Piyasa tarafında fiyatlama davranışlarına baktığımız zaman da dün açıklanan Fed'in toplantı tutanaklarının etkisinin devam ettiğini görüyoruz. Buna bağlı olarak küresel çapta dolar endeksi değer kaybını yaşarken Amerikan tahvil faizlerinde aşağı yönlü hareket devam ediyor. Fed'in ana stratejisinde herhangi bir değişiklik var mı? Hayır, yok. Kademeli, temkinli ve veri odaklı olmak üzere faiz artırım sürecini devam ettiriyor. Piyasa katılımcıları yüzde yetmişin üzerinde ihtimalle Haziran sonrasındaki toplantılarda bir faiz artışı beklerken gerek Başkan Yellen gerekse de diğer Fed üyeleri Mart ayındaki toplantıya ilişkin güçlü sinyaller vermeye devam ediyor. Fed'i konuşurken Trump etkisinden bahsetmemek olmuyor. Trump etkisine bağlı olarak piyasa katılımcıları tahvil piyasasında kısa pozisyonda yüksek seviyede olmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla bu noktada bir soru işareti olabilir. Kalabalık tahvil tarafında kısa yöne yığılmışken burada bir kısa pozisyon temizleme hareketine bağlı olarak Amerikan tahvil faizlerinde gerek on yıllıkta yüzde iki nokta kırkın altında iki otuzların aşağıları, gerekse de otuz yıllıkta da yüzde üçün altında fiyatlamaların olmasına bağlı olarak küresel risk iştahında daha bir miktar pozitif ayrışma olmasını bekleyebiliriz. Avrupa tarafına baktığımız zaman da Avrupa yavaş yavaş Fransa ve bunun bağlamındaki seçim riskine adapte oluyor. Özellikle Le Pen'in anketlerde önde olmasına rağmen ikinci turda elenebileceği haberi piyasa tarafı, piyasalar tarafından pozitif olarak algılandı. Buna bağlı olarak Almanya ile Amerika'nın on yıllık tahvil makası, Fransa ile Almanya'nın on yıllık tahvil makası pozitif yönde kapanmaya devam ediyor. Bu da Euro dolar paritesini yukarı yönlü destekleyen unsurlardan bir tanesi oluyor. Yurt içi tarafa baktığımız zaman da T L tarafındaki pozitif ayrışma ve fiyatlama devam ediyor. Yurt dışında dolar endeksi geriliyor, Amerikan tahvil faizleri geriliyor ve gelişmekte olan ülkelerin para birimlerine genel olarak bir pozitif algı var. Güney Afrika para birimine baktığımız zaman da Ağustos iki bin on beşten beri dolara karşı en iyi performansını gösteriyor. Yurt içi faktöre baktığımız zaman da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın sıkı para politikasının da devam etmesine bağlı olarak Türk lirasında üç altmışın altında fiyatlamalar devam ediyor. Varlık fiyatlarında ise Borsa İstanbul yüz endeksinde seksen sekiz bin beş yüz seviyesi üzerinde iyimser fiyatlamanın devam etmesi, Euro dolar paritesinde bir sıfır beş yirmi bir sıfır dört seksen beş bandı üzerinde kalındığı müddetçe yukarı yönlü fiyatlamaların devam etmesi ve Türk lirasına baktığımız zaman da değerlenme hareketinde gün içinde üç elli beş destek seviyesi takip edilebilir diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür.